Red Team. Selamun aleyküm.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Soccer Manager 2025'in ikinci bölümünde karşınızdayız. Gençler Eyüpspor, ilk bölümde Eyüpspor'u almıştık. Kariyer bununla gelir mi gelmez mi diye düşünürken başka bir takım almadım ama belki rebootlar yapabilirim ilerleyen bölümlerde, bilginiz olsun. Bu bölümde Eyüpspor'la devam ederken sizlere genç yeteneklerden bahsedeceğim. Birkaç tane benim kafamda araştırdığım, araştırmasını yaptım. Öyle şeyler falan dedi. Endrick, Arda Güler vesaire genç yetenekler değil. Daha yaş 16, 15, 16 yaşlarındaki genç futbolculara bakacağız arkadaşlar. Onları takıma almaya çalışacağız. Sizlerin de keyfine, hoşuna gideceği oyuncular olacağını düşünüyorum. Bu arada bu neymiş lan? Osman Diomande Fenerbahçe Sporting'den Fenerbahçe gitmiş 34 milyona. Dikkatimi çekti. Sadece bakmak istedim. Bu ne lan? Fener Ligi'nin içinden geçmesin bu adamlar. Neyse ben şimdi hemen arkadaşlar sizlere birkaç tane kendi araştırıp koyduğum oyunculardan bahsedeceğim. Onları şimdi sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar ilk oyuncumuz Sağ gibi bir tweet attık ama önümüzde.
Hemen aramaya gidiyoruz.
Abi Christian Jomolokko. Arkadaşlar Jomolokko'ya gidiyoruz. Hemen şuradan bir yetenek avcısı rapor istiyorum ben bundan. Tamam kardeş. Bundan bir raporu gelsin. O adam iyi adam. Size çok tatlı bir tane haberim var. O haber ne biliyorsunuz mu? Sonlara doğru gelecek. <laughs> CMS'de miydi? VSC'de bir adam vardı ya arkadaşlar. Talal Hacı. Onu da buldum. Onu da buldum. Hayvan gibi potansiyeli varmış onda. Yasir Boz arkadaşlar. Bonservisi elinde olan oyuncu Fenerbahçe'den çıkma. Gördüğünüz gibi Attacking Midlifer. Yani orta sahanın sağında, solunda ve göbeğinde oynayabiliyor kardeşler. Mükemmel mi? Değil. Ama mükemmel olabilecek bir potansiyeli olduğunu düşünüyorum Yasir'in. Kontrat teklifi yapıyorum. Ne istiyorsun kardeşim? Genç, 4 yıl teklifi maaş. Bunun hepsine okey. Maaş. Ulan maaş niye çıkmamış burada? Bunu kendim vereceğim. Bu oyuncu ilk oyun açık olabilir. Tamam. İmza ürettik. Ne kadar maaş vereyim ben sana? 850 lira oynar mısın kardeş? Oynarsın. Lazım. Okey. Güzel. Yasir Boz'u aldık arkadaşlar. Okeydir. Şimdi size devam ediyorum. Gulile Fernandez. Buraya not aldığım için buraya bakıyorum arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Google değil o. Not defterime not almıştım. Arkadaşlar Barcelona'nın genç yeteneklerinden Guli Fernandez. Gördüğünüz gibi saldırganlık, dayanıklılık vesaire vesaireler var. Kiralama teklifi yap, transfer teklifi yap. Paramız çok yok. Bunlar hayvan gibi paralar isteyecek ama bizden. Ben ilk başlarda kaç tane kafamda var. Birisi de bu. İkincisi de Talal Hacı'ya teklif edeceğim. Bir tane daha var oyuncu. Ajax'ta bir tane daha favoritim var. Onları teklif edeceğim. Bunları da biz alamayız büyük ihtimalle. Bize kalmaz. Bize yedirmezler bunlar arkadaşlar da. Teklifimizi verdik biz. Eyüpspor olarak. Kaç istiyorsun? 1 milyon vereyim insan gibi. Abi 1 milyon.
Kabul etti. Pazarlık yap abi. Gel. Maaş. 900'de maaş veriyorum sana 4 yıllık. Müzakereler tamamlandı. Judy Fernandez. Okeydir. Let's go abi. Arkadaşlar şimdi birçok var. Bunlara teklif vermeyeceğim. Bunları görün diye sizlere gösteriyorum. Bilginiz olsun. Hepsini almayacağım yani Atağızlı gibi. Ama potansiyelleri çok fazla. İbrahim Baye. Nitelikler. Paris Saint-Germain'de oynuyor. Altyapıda bunların hepsini bu arada versek gelir genç oyuncu kısmında arkadaşlar. Rapor istemeyeceğim. İbrahim Baye için sağ kanat ve sol kanat tarafında orta sahada bilginiz olsun almak isteyen arkadaşlar için diyorum ama ben çok beğenemedim. Hız 64 beni cezbetti. 16 yaşında 64 hız bence güzel. Şu hızla artıabilir. Özel yetenek de orada 56 yükselebilir diye düşünüyorum. Ben sadece pas kısmı biraz düşük diye buna teklif vermedim. Öncekileri teklif verdikleri var arkadaşlar. Tek tek inceledim ben bu arada hepsini daha önce bu oyuncuların. O yüzden alacak istedim. Tamam ben bunları alacağım dedim. Bunları alacağım dedim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Arkadaşlar Francesco Camarda. Bunları zaten bu adamın bize gireme ihtimali bu parayı da vermem. Çok değerli bir oyuncu. Milan'da. Bu arada attacking yani orta saha yani son forvet olarak oynuyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çalışkanlık 73, dayanıklılık 65, saldırganlık 76, bitiricilik 54, daha 16 yaşında arkadaşlar. Paranız varsa bu adamın takımı katın. Bu adam takımı alabilirsiniz. Yüksek takımdaysa atıyorum Real Madrid'de, atıyorum Barcelona'da, bütçesi olan bir takımdaysanız direkt bu adamı takımınıza alabilirsiniz. Hiç düşünmeden bilginiz olsun. Arkadaşlar diğer bir oyuncumuz Lyon'dan Enzo Molebe. Niye Lyon dedim bilmiyorum. Espinal. Arkadaşlar şu an gösterdiklerim hepsi forvet kısmına geçtim. Orta sahada 3 tane 4 tane oyuncum vardı. Bir tanesi zaten teklif gönderdim Barcelona'dakine. Bilginiz olsun bunlar da forvetler. Saldırganlık 76, çalışkanlık 69. Bakın dayanıklılık, konsantrasyon, özel yetenek yok bunda. Çık şık yok. Bitiricilik 44, gelişir mi? Hayvan gibi gelişir diye düşünüyorum ben. Daha 16 yaşında bu arada. Enzo Molebe, Oscar Wenger'e geçiyoruz arkadaşlar. Oscar Wenger. Kopenhagen seversiniz. Çok yaranlar çıkıyor burada arkadaşlar. Biliyorsunuz siz de. Kopenhagen'dan. Çalışkanlık 69, dayanıklılık 62, konsantrasyon 58, saldırganlık 76. Şu saldırganlık çok kafanızı karıştırmasın. Genelde çoğu oyuncunun yüksek oluyor ama bir tık bunlarda potansiyeller var. Bilginiz olsun. O yüzden aldık. Bunları da alabiliyorum ama almayacağım. Almayacağım. Benim alacağım bir tane var. Hatta iki tane var forvet. Onları takıma alacağım. İnşallah alabilirsek. Tony Fernandez.
Buna teklif göndermedim değil mi ben? Tony'ye gönderdim lan teklif. Kafa niye gitti benim ya? Ben kime göndermiştim? Barcelona'da. Juli Fernandez'e gönderdim değil mi? Bu da Tony Fernandez. Büyük ihtimalle amcaoğlu bunlar. Ya da akraba ya da abi kardeş bilmiyorum. Bu da forvet. Biz bunun orta sahasına teklif göndermiştik. Bu da forvet arkadaşlar. Bu da 16 yaşında daha yüksek dereceler. Ben takımdaki o transfer listesine koyduğum oyuncuları inşallah satarım diye düşünüyorum. İnşallah da gelir. Bakalım. Şunun şuna bir 100 bin verelim. O 30 bin bedavaya aldık adamı. Adamı bedava. 250 gelir misin maaş? Fazla bile veriyor olabilirim maaşları. Müzakereler tamamlandı. Tony Fernandez'e takıma kattık arkadaşlar. Okeydir. Şimdi gelelim. Gelelim. Hatta seni sona saklayacağım. Sen gel. Arkadaşlar. Ajax'tan Emre Ünüvar. Var mı tanıyan Emre Ünüvar'ı? Emre bilen var mı? Naci Ünüvar'ın acaba neyi oluyor? Kardeşi acaba olur mu ya Naci'nin? Yaş 16 Emre Ünüvar. Bir şey işte detay toplamıştım Emre Ünüvar'la ilgili. Onu okumak isterim sizlere. Arkadaşlar Emre Ünüvar 18 Mart 1900 18 Mart 2008 doğumlu. Zaanstad'da Hollanda'da doğmuştur. Ajax Amsterdam'da ama U19'da oynuyormuş. Santrafor olarak oynuyormuş. 2024'ten bu yana yani yeni katılmış daha. Çok da değil yani. <clears throat> Futbol kariyerine genç yaşta Ajax'a başlamış. Genç yaşta büyük yetenek olarak gösterilmiştir diyor. Genellikle santrafor olarak oynuyormuş. Hızlı ve teknik bir oyuncu olarak tanımlanır Emre Ünüvar. Altyapı Hollanda. Genç takımı Ajax'ın genç takımlarına gösterdiği performans oyun tarzı hızlı, teknik ve gol atma yeteneğiyle öne çıkmaktadır. Hızlı, teknik ve gol atma yeteneğiyle öne çıkmaktadır diyor. Bu adamı alacağım. Bu adamı alıp direkt şöyle alacağım hatta. Sözleşme yapacağım. Emre Ünüvar alacağım. Oynatmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Takımda oynatmayı düşünüyorum. Forvet'te. Thanks. Emre Ünüvar'ı aldık ve gelelim kuru fasulyenin faydalarına diyoruz. Talal Hacı. VSC World Soccer Champ'te bas bas bağırdığımız Talal Hacı'miz burada da arkadaşlar potansiyelli oyunculara gösteriliyor. Aa, çıkacak, ben bulurum. Talal yazınca çıkıyor. Talal yazınca çıkar. Evet. Burada arkadaşlar Talal Hacı 16 yaşında daha. Gördüğünüz gibi dayanıklılık 66, çalışkanlık 73, saldırganlık 76 arkadaşlar. Talal Hacı'yı de kulübe alıyorum. Ne kadarmış? 900 bin. 1 milyon ha. 30 bin versem şöyle alayım ya Talal Hacı'yı de. Talal Hacı. <laughs> Seversiniz siz. Evet arkadaşlar. Son gidiyoruz artık. Bir tane de size stoper güzelliği yapalım. Bu da bonusumuz olsun benim sizlere. Bonus transferim.
Diaz Jans hem sol hem stoperde oynuyor ama sol bekte koyduğunuz zaman sol bekte de oynayabiliyor. Konsantrasyon 70, saldırganlık 76, güç 56, çalışkanlık 59, daha 18 yaşında. Bunu da takımınıza alabilirsiniz. Şuradan çıkartalım. Bakalım ne kadarmış değeri. 78.000, 85.000 versek herhalde bizim teklifimizi kabul eder mi? Bak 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 bak. Bak. Köpeklere bak. 95.000. Aa, yaptık bir dakika, kulüp delirmesin. Ben 120.000 vereyim. Ajax kabul etti. Evet abi, 350 dolar da maaş veriyorum. Yani bir tık sinirlendi. 450 dolar seni mutlu etsin. Hadi gül yani, anladın mı? Evet arkadaşlar, bence şimdilik bu kadar yeter. Yapacağım yani, daha da şey için diyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, Jans yedek takım al, A takım al. Yok almayacağım. Şey takımda kalsın onlar arkadaşlar. Fernandez A takıma gelebilirsin kardeş. Seni aslında A takıma alabilir miyim? Ama yok, sen de alt takımda kal. Geliş oralarda. Willy Fernandez, işte bu adamı alabiliriz arkadaşlar. A takıma, A takımı oynayabilir. Orta sahada çok da kötü değil gördüğünüz gibi. A takımını alıyorum. Başka bir tane oyuncuyu çıkartıyoruz. Umut Meraş 32, Uğur Demirok. Seç abi, onun yerine alalım onu. Evet, Julie Fernandez. Yasir Boz yedek takımda kalabilirsin şu an canım benim. Oğlum ben o kadar azalmadım ki adam ya. Diğerleri nerede? Naci Maci. Kral. Dur bakayım bir ileri gideyim bir. Bir dakika bir kendine gelsin. Sistematik. Evet. Let's go. Let's go. Let's go. Kadromuza bir gidelim abi. Kadromuza gidelim. Takım. Takvim diyoruz. Güzel. Takım arkadaşlar. Bulabilirsem taktiği arayüzü daha da böyle daha şey yapmadım ha. Oturtamadım kafamda. Gözüm oturmadı yani. Taktikler. Julio Fernandez 52'de burada. Emre Mor burada. Claro. Yani aç köpek. Adamlar da öküz gibi ha. Şimdi yedek kadroma gideceğim. Gidebilirsem. Yedek takım burada nerede? Ha, Efecan, Abdülkadir, Yasir Boz. Yasir Boz burada en değerli oyuncu gibi gözüküyormuş şu an. 67. Güzel. Erdem Gökçe, Bekir Yılmaz, Buğra Çağlayan kim lan? Vah! Vah! Bu ne lan? Buğra'ya bak, 77. Ha, bu potansiyeli. Derecesi şurası arkadaşlar. Takım aldığı zaman şurası derece yani. Başka yer değil. Bruno Fernandes. Evet. Bunlar bir sene burada oynayacak Talal Hacı. Heh, seni bekliyorum. Ne? Aa, yok yok bak pardon. Ünvar. Emre Ünvar.
Nitelikler. Abi Emre'yi oynatasım var ya. Valla. Yani ilerleyen dönemlerde Emre'yi unutabilirim diye düşünüyorum arkadaşlar. Bilmiyorum. Yani böyle bir beni bir etkiliyor. Bir gaza getiriyor Emre. Şimdi taktiğimizi yapmıştık. Maçlara başlamıştık galiba. Hazırlık maçları falan yapmıştık diye düşünüyorum. Şöyle bir devam edelim. Oyuncuları güçlendirmeye gerek yok. Pişsinler. Ankara Gücü. Hızlı oyun diyelim arkadaşlar. Hazırlık tamam. Hazırlık maçı bu. Hazırlık maçını aç dedim gençler. Hazırlık maçına gerek yok. Let's go diyeceğiz burada artık. Böyle de göstersin mi? Devre arası. Evet gel satıcı. Tayfur Bingöl dedikleri, elma armut yedikleri. Claro. Claro. Dorukhan'ı çıkarttın mı oyundan ben? Çıkarttım. Cücü nerede? Ahmet Cücü gel. Tamam let's go. Devam. Devam ki hocam. İyi orta gol getirdi mi? Koyduk mu? Koyduk mu? La baba, Emrah baba. Bu da talihsiz bir oyuncu ya. Çok sakat bir şerefsiz olurum ya. Aslında çok teknik bir oyuncu biliyor musunuz? Yani Emre'yi severim. Galatasaray dönemleri talihsizdi bence. Sakatlık kartları nereden? Yap ortanı kral. Bir bir olsun, dostu kazansın. Dostunu severiz. Aman kalecim şuna bak abi. Ali Kaan Güneren. Şimdi genç oyuncuları bu hazırlık maçında deneyeceğim. Bundan sonraki maçtan sonra deneyeceğim. Bitti. Güzel. Dostluk kazandı. Eyüp de Şükrü Saracoğlu'na yapmıştı maç. Peki. Peki hocam. Devam. Menajer seviyesi 2 oldu. Teşekkür ederim. Hiç gerek yok arkadaşım. Hiç gerek yok. Ek antrenman. Aman etkili antrenman. Oyuncu sabrı, takım kimyası güçlendirme, geleceğin yıldızına gerek yok. Şu an. Dünya çapında antrenman alayım. Antrenmanlar çok önemli. Bunları bilmezseniz ağlarsınız. Atır orada. Ağla dur. Takımı diyorum arkadaşlar. Yedek takım. Emre Ünü var. Emre Ünü var. Emre Ünü var. A takımı alacağım Emre'cim, senin de gel. Gel şu at ağızları ölüleri çıkartayım şuradan. Samu. Samu, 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 Samu. Evet, genç hocam. Talal Hacı gel abiciğim gel. Beklemeyin siz. A takıma çıkartalım sizleri biz. 25 tane zaten oyuncu var diyor. E var da bunlar kim? Oynatmıyoruz çoğunu kral. Tayfur Bingöl'ü hiç oynasım yok. Allah çarpsın bak var ya. Caner Erkin ama oynayacak Caner baba. Caner'i oynatacağız.
Sinan Gümüş abi, evet. Sinan Gümüş yerine girebilir. Samu Saiz 33 yaşında, aldık onu geriye. Buğra. Buğra beni. Buğra'cığım niye böylesin sen? Buğra, sana da ilerleyen zamanlarda şans vereceğim. Vermeyeceğim değil. Sabredersen formayı kaparsın. Sabretmezsen de baş. Evet, bu adam da yeni transferimiz. Bunu da alalım. A takıma. Al abi al. Genç al. Genç al lan. Gösterin herkese. Ruben Vezo. Claro. Caner'in yanına alacağım. Caner'e satacağım galiba arkadaşlar ya. O adam sol bek de oynuyor. Stoper de oynuyor. İleride de oynuyor yani. Bilginiz olsun. Evet, bir teklif geldi. Buğra Çağlayan mı? Benim adamım değil mi bu? Aynen. Bak bak bak, teklif geliyor. Bak bak bak. Lan Erzurum. Erzurum seni var ya. Seni doğmazsın. Reddediyorum. Verer miyim lan bu adamı? İyi ki de bakmışız. Şu an satmıştık bakmasak mesela. Doğru mu? Satmıştık ha, satmıştık. Konuşma. Konuşma. Eyüpspor. Taktiğe gel bakayım bir. Evet, tüm gençler geldi mi? Hepsi gelmiş. Şöyle bir. Tamam, üzgünsen siktir git buradan. Tamam, üzgünsün. Orta saha bu da. Gel birader. 5-10 yiyelim de bir kendimize gelelim ya. Oynarsınız ya. Bir hepinize bir sorma şansı verelim bir. Değil mi? Oynasınlar ya. Para verdik biz bunlara. Helal ile başlayalım hatta. Şöyle yapalım. Sen de böyle gel. Yedek hazırlık maçı abi. Hatta maçı izleyeceğim. Otomatik seçim diyorum arkadaşlar. Devam diyorum. Maç ona diyelim. Bakalım kaç yiyoruz. İlk maçları. Gençlere her zaman hocası güvenmişti. Gençlerin önü açık olsun. Gençler top oynasın. Let's go abi. Bakalım. 27 Temmuz 2024'te güzel bir yaz akşamında saçma sapan Şampiyonlar Ligi maçı sanki anasını top mu buraya koymuşsunuz? Kayode. Valde. Bizim sol bek 3-1'ci kayı direkten. Sıkıntı yok çocuklar, toparlarız. Devam abi. Olabilir hocam, boş yapma ama. Yetenek açısından avantajlıyız. Can henüz bu seviyede oynamaya hazır görünmüyor. Şimdi herkes bunları diyecek. Sıkıntı yok hocam. Öğrenecekler bu seviyede oynamayı. Hata azlar. Mitchell'ın pası. Akbaba'dan vücut çalım derken topu kaptı, kaptı, tekrardan kaptı. İyi orta geldi. Gol geldi mi? Kim kafayı vurdu lan? O kafayı kim vurdu? Hacı mı vurdu? Okey, sıkıntı yok.
Ya. Tabii ki de bak nasıl üstünlük sağladık. Hocam lütfen yani. Hocayız biz be kral. Kim kaçta oynuyor? Talal Hacı 7.1. Abi ben daha ne isteyeyim bunda çocuklardan? Jens Bilesi biraz bu uç birici biraz sıkıntılı ya. Neyse toplar ya. İlk yarı mı? İlk yarı. Hocam bitir ilk yarıyı. Tamam. Okey. Sıkıntı yok. Yeni transferlerimizi deniyoruz hocam. Sıkıntı değil ki. Kendinize gelin. Abicim Naci sen gel bakayım bir de seni deneyelim. Artık şöyle şu Keko'yu da çıkartalım. Ben azından gol yemeyelim. Hazırlık maçı abi. Prestijimiz var. Teknik hoca olarak hemen bok yemek istemiyorum. Bastır. Eyüp. Onu 10 şut bu arada. Maç çok ortada. Her şey olabilir. Geliyorlar. Ya Allah. Çok iyi girdi araya Emre Mor. Çıktınız yavrum. Biz gidiyoruz bu arada. Biz burada golü gidiyoruz. Fernandes. Yeni transfer. Genç yetenek. 16 yaşında. 350 milyon euroya. Yoto geldi. Talal Hacı. Kim attı? Bir yanlış lan. Biz gol yedik ama. Talal Hacı ha çıkarttın lan Talal Hacı'yı. Okey güzel. Bravo çocuklar. Bravo çocuklar. Aferin oğlum aferin. Genç deyip de geçmeyeceksiniz abi. Genç deyip geçmeyeceksiniz. Her şey gençler var. 3 biriciler var. Potansiyeli çok yüksek. İbre 360 olduğu için onlar da korkacaksın. Av, av, av. Ne oluyor orada? Sesler, taraftar kudurdu. Bitsin artık hocam. Teşekkürler. Yapma. Yapma. Yine beraberlik. Kırmızı kart. Yo hiçbir şey yok. Bitir hocam bari. Kalecinin hata yapmasını istemiyorum. Bak. Ya seni Allah belanı vermesin. Kaleciker Allah belanı vermesin ya. Ya senin gibi kalecinin Allah belanı vermesin ya. Neyse yine dostluk kazanıyor arkadaşlar. Yine dostluk kazanıyor. Yine dostluk kazanıyor. Canımız sağ olsun. Bitir hocam 3 birici. Teşekkürler diyoruz. Hocamıza teşekkür ediyoruz. Transferler tabii ki de idmanları döşeyeceğiz arkadaşlar. Şanlıurfa'yla beraber kaldık bu arada. Evet, idmanları döşeyeceğiz. Kendilerini geliştireceğiz kardeşim. Kendilerini geliştireceğiz. Adam akıllı adam olacaklar. Olsun sıkıntı yok. Tamam. No problem. Bir attık bir yedik. Olur bu seviyede olur arkadaşlar. Bu seviyede olur. Transferler de gözüme çarpmıyor değil ha. Ne adamlar var ya öyle. Burada Guardiola ne yapıyor? Nasıl ağzı? Yıllık oyuncu raporumuz. Antrenör ekibi sonraki kadro. Dur bakayım bir.
Dinlendireceğiz bu 3 çocuklar tabii ki de bunlar daha genç. Kaldıramazlar. Maçlar kaldıramazlar arkadaşlar. Samsunspor maçı gelecek. Samsun'la maç yapacağız. Ama videoyu burada sonlandıracağım diye düşünüyorum. Çok uzun video yapıp da canınızı sıkmak istemiyorum arkadaşlar. Evet. Akpınar. 2.2 milyon geldi Halil Akpınar'a transfer teklifi. Halil'cim de biliyorsunuz mükemmel bir adam. Ama yaşı da 30. Güzel teklif. Kötü de değil. 2.2 milyon. 1.3 milyon Kocaelispor. Göndereceğim ya. Göndereceğim. Antalya diğer bazı Ampem için teklif verdi. Yok bu adam vermem. İnsan falan. Bilsen şimdi neredeyim çılgın geceler. Güzel oyuncumuz ya. Bu adamımız kötü değil. 3.9 milyon. Ulan Boğaz'a da getiriyorlar. Ya da ben onları satacağım, kendim bulacağım ya. Çok da istemiyor Antalyaspor'da oynamayı ama 3.6 Lezzi Varşova'ya gitmek istiyor. Çok da umurumda, oraya gideceksin artık, oraya git aman. Bana ne lan? Vallahi billahi ya. Bunları da satalım arkadaşlar. Biz kendimiz istediğimiz noktalara transferlerimizi yapıp kadromuzu oluştururuz. Şimdi yedek takımdan da oyuncular çıkartayım ben hemen. Üst tarafa. Yasir'cim sen de gel bakayım. Bir eylemler A takımı oldun sen de Yasir. Aynen. Şu çocuk var ya. Buğra mıydı o? Buğra Çağlayan. Buğra'cığım. Sen de A takımı alayım kardeş. Sen de gel. Ama kim yerine geleceksin? Kimin yerine alsam seni? Tamam Yasir siktir sen aşağıda kal. Şimdi kal orada. Ne diyor? Şamata yapma. Taşkın. Formayı alırım, çöpe atarım senin bak. İmzalamış. Kulübümüze para geldi arkadaşlar. Okeydir. Tamam. İyi oyuncu gitti ha. Kadro. Kiraya verilenler. Oy. 22 yaşında nitelik. Çok da fifi şu an. İlk Süper Lig maçımızı oynayacağız. Önce şu takımımızı bir oturtalım. Sağlam şekilde oturtalım arkadaşlar. Keyfimize bakalım. Ahmet Kutucu mu Bruno mu? Kutucu olsun. Şu stopere çok güvenmiyorum. İlk maçta da formayı vermek istemiyorum ya. Onunla başlarsam patlar mıyım acaba? Burada çok moralsiz. İlk maç. Oo, kalecimiz de sakatlanmış. Özer. Yapma kral. Yedek kaleci de yok bizde, biliyor musunuz?
Biraz sıkıntılı başlayacak. İlk başta lig biraz sıkıntılı başlayacak ama hallederiz. Hallederiz, hallederiz. Arkadaşlar ilk video, ikinci videomuz bu. Soccer Manager'de. Devamı için sizlerden 250 like, 300 like arası bir şeyler istiyoruz artık. Elleriniz dert görmesin. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.